Bence bu video boş geçmez. El sal el sal.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Valorant troll videosu çekeceğim. Ee, yanımda da Şahin diye bir arkadaşım var. Bakalım nasıl olacak, yorumlarda belirtmişsiniz. Ee, troll videosu çekin diye. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Geçelim oyuna. Derecesiz de de Frankfurt oynuyoruz. Ha, biz
Kanka her yerde Fran ben hala Frankfurt bir, bir değil Frankfurt iki oynuyorum da. Orada Türk denk gelmiyor, güzel oluyor.
niye Türklerin denk gelmemesini istiyor?
Kanka çünkü İngilizce konuşamıyorlar ve toksikliyorlar yani. Adamlar paso ana avrat küfür ediyor.
Ya küfür değil kanka da şey aslında.
Allah Allah.
E, genelde Türk gelince de
Allah'ını sövüyor chatten. Ben bu adamla ne yapayım ki?
Tabii.
Bu adamla oyun mu kazanabilirim? Türk.
Tövbe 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 Ramazan'ın ayında.
Ben biri nerelisine sordum, ben Türk Türk'üm demeye utanıyorum.
Smoke atayım.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Korkuyor.
Olabilir ya öyle şeyler.
Adamlar gene küfredecek, flameleyecek diye.
Bizim Türkler öyle ya. Her oyunu kazanmak istiyorlar falan.
Yok kanka, adamlar geri zekalı. Bu kazanmakla alakasız vallahi bak.
Gergin bizim Türkler biraz. De ben de şu an videodaydım, trolleyecektim geri vazgeçtim. <laughs> Derecesiz maç diye.
adamın
Aha kafası yarıldı.
Spike A'da düştü.
Sova burada.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Sıvadınız ya.
Frankfurt ikiye giriyorum. Adamlar soruyor nerelisin diye, Türk'üm demiyorum.
Biz de böyle atarız ya.
Doğru doğru.
Neyse.
Ok geldi A'ya.
İçerik çıktı.
İçeri çıktı.
Spike A'da düştü.
Adam bıkmış deriz Reyna.
Bombalayayım mı?
Reyna gel bir S S'ini alayım senin. Buraya. Lan dur vurma vurma gel gel buraya. Ace atma boşver, ne yapacaksın? Adam bıkmışsın, dur bekle dur.
Bıktım kardeşim artık.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Bıktım yeter.
Yaş kaç senin?
yirmi dört.
Lan oğlum çok da o kadar şey değil misin ya, yaşlı değil misin?
İhtiyarladık artık be.
<laughs> Bunlar B'ye git. B'den bu. Ben hiç görmedim.
Dördü bu Türk.
Lan mitte mitte.
Dur kaçma! Aha.
Sen mi beni geçecektin?
Bir vandal var solunda. Al da ilerle.
Ağızlarına vurdum.
Oğlum Fatih Vandal da varmış lan.
Var mı sen atayım? Bu videoda Türkiye'nin oyun şeyini konuşalım biraz.
<laughs>
Çok komik.
Sanki öldüm Sage.
Dingil seni.
Bir can alabilirim verirsen. Sage, alo. Bizim Sage burada mısın? Can kanki can.
İyileştiriyorum.
Ha.
Ah, ah be tatlım.
Koşuyorlar içeri.
Vur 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 vur.
China'da.
İndi. Bir düşman kaldı.
Ha?
Ya.
E, Gurucova. Geç küre atayım.
B'ye geliyor. Ben geliyorlar.
Ben de maç karşısındayım bu arada.
La blokla.
O yüzden söylüyorum.
Ya eyvallah.
Oha ya.
De Ejderha alışmış mı ya bu?
Ananı arvadını. Ney baba? Baba sayende öldüm, teşekkür ederim.
Bir düşman kaldı.
Garajda muhtemelen.
Gazi B içine girmiş şu an köşede.
Son otuz saniye.
Mid'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Diyor.
Kapalı.
Son on saniye.
Kuramaz bence ya.
Ama zaten şey B'ye girişte garajın önünde A P'm vardı, alsana benim.
Reyna soluna atar.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Ay. Hadi bakalım. Geri basalım. Radyomuzda yine deme takalım.
Teşekkürler.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Spike A'da düştü.
Ee, bize adam kalmadı.
Çekilin yolum. Bir düşman kaldı.
Bul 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 bul.
Tertemiz.
Elinize sağlık.
Sizinle.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Demek immo olacaktın, adam trolledi ha.
Kanka iki maç trollediler bir de. Bir maç da değil, anladın mı? Sinirim ondan. Yani immo olacağım dedim ki lan olacağım dedim bugün.
Hmm.
Olmadı ya. Neyse yarın artık. Nasip değilmiş.
Günlük kaç maç atıyorsun?
Günde iki maç fazla değil. iki üç maç.
İyi, nice.
Genelde bir ayda hani altmış gün boyunca sürüyor ya bir sezon.
Hı hı.
altmış günde toplasan yüz oyun ya oynuyorum ya oynamıyorum.
Daha iyi ya. Hem planlı oluyor. Güzel oluyor. Ama aim biraz sıkıntı olabilir. Öyle de.
Lan!
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Mitte mitte. Ben nasıl oldu öldüğümü gören var mı?
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Yok.
Kanka sen bu arada kazan kurşunla falan öldün galiba.
Duvarın üstüne şey zıplayarak gidiydim. Yanlışlıkla duvarın üstünden mermi yedim headshot.
<laughs> Bum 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 bum. Bir ulti deneyeceğim. Şunu alsana.
Bakın şimdi.
Oy.
O da ileride.
La geç geç geç.
Benim hatam, özür diliyorum.
Ha, Apo. Allah canını almaya ya.
Spike B'de düştü.
Ay ya. Teyzem.
Bir düşman kaldı.
Ya Apo yaptığın işe var ya.
A P'yi alsanıza. Oğlum ne ettim?
Rüzgar.
Nasıl ne ettin?
İste atayım kanka.
Blok yaptın.
<laughs> Biliyorum la.
Bir de geç diyorum geçmiyor da.
Duymadım geç dediğini.
<laughs> Ne? Bağırdım bağırdım. Kulağım delindi benim. Kendi sesime kulağım delindi benim. Esas da bu oyunu boş mu versek ya?
İyi uykular.
Oy!
Bence bu video boş geçmez.
Bir düşman kaldı.
Ace sal, ace sal.
Ne oldu? Yüzünüz